Master C kategorisi.
Tamam, şu an oldu.
32 numarayla Nihat Kurt.
Dönüyorum bir daha.
Bisiklet desen on numarasın abi.
Ondan geriye saymaya başlıyoruz.
Bakalım nasıl geçecek göreceğiz.
10, 9, 5, 4, 3.
Tabii ilerleyerek gidecek. Bakma bisikletin kararı onda. Ben de yol bisikleti kullanıyorum.
Tabii bu parkur en Tekirdağ'ın medarı iftiharı.
Bir tane abi var. Şey var.
Peki süreç
Ben hatta yazdım, bayağı konuştum.
yarışa katılmadı.
Sadece benim bütçem biraz
Çaya sevgisini katan adamı sizin Erdal abi bizi diskoya götür.
Aslında yaklaşık bisiklet geçmişim bundan 5-6 sene öncesine dayanıyor. Uzun süredir yarışlara girip çıkıyorum fakat geçirdiğim bir trafik kazası sonrası 2 senedir protezlerimle yarışa katılıyorum. Bir aracın bana çarpma sonucu hikayemi kaybetmiştim fakat asla vazgeçmedim. Halen de yol ve MTB yarışına girmeye devam ediyorum. İnsanların tepkisi çok güzel. Yani beni büyük bir yürekle destekliyorlar. Bu da beni daha çok motive ediyor. Gayet çok keyif alıyorum açıkçası yarışmakta, onların tepkilerini o şekilde almaktan. Tabii mutlaka çok kolay olmuyor. Sonuçta bir kas kaybı var ortada. Fakat iyi adapte olduğumu düşünüyorum. Hatta performans olarak da kaza öncesi durumuma göre %90 seviyesinde yakalamış durumdayım. Amacım daha iyi çalışarak bu seviyeyi daha da geliştirmek. Derecelerim tabii paralimpik kategoride girdiğim yarışlarda zaten genelde birincilik kürsüsünde çıkıyorum. Fakat amacım şu an daha da ilerisi. Çalışmalarımı milli takım ve olimpiyat seviyesinde yükseltmek için çalışıyorum. Amacım zaten ileride de ülkemi Bayrağımı temsil etmek yol bisikleti ve dağ bisikleti yarışlarında. Aslında artık kimse, ben tabii insanların çekinmemesini söylüyorum. Sonuçta hareket etmelerini, sağlıkları için mücadele etmelerini öneriyorum. Hani bu bir engel değil. Eğer amaçlarınıza ulaşabiliyorsanız, yapabiliyorsanız sporunuzu, işinizi, gücünüzü, bunu bir protezle ya da kendi halinizde yapmanızın hiçbir farkı yok. Asla onlara hiçbir şey için üzülmemelerini, çabalarını ve mücadele etmelerini öneriyorum. Aslında Paralimpik zaten dünya çapında katılım, mesela benim ülkemde tekim çift ayak protezle yarışan. Dolayısıyla bir yaş şeyi yok fakat olimpiyatlarda ve yarışlarda belli zaman barajları olabiliyor. Bunları sağlayabildiğiniz sürece de katılım, o performansta olduğunuz sürece katılım gösterebiliyorsunuz. Bir yaş engeli yok şu an için. Tabii ki yani amacım milli takımda zaten bayrağımızı dalgalandırmak. İnşallah olur da belki bu sene Tokyo'yu kaçırdım ama 2024 olimpiyatlarına katılma şansım olabilirse amacım elimden gelenin en iyisini yapmak, ülkemi en iyi şekilde temsil etmek. Tabii nerede olursa oraya gidiyoruz açıkçası. Hani Antalya'ya gittik bu sene. Tabii bu sene pandemiden dolayı çok yarış iptal oldu. Fakat Türkiye'nin neresinde olursa oraya gidiyoruz. Yani çok belki 20-25 tane gittim farklı. Bu bizim için aynı zamanda hem kültürel bir etkinlik de oluyor.